Yakutsk, dünyanın en soğuk şehri. Kışın ekstrem ve büyüleyici bir yaşam tarzı sunuyor. Havaya atılan kaynar su anında buz kristalleri bulutuna dönüşüyor. Muzlar çekiç olarak kullanılabiliyor ve et metale yapışıyor. Sıcaklıklar inanılmaz bir şekilde eksi kırk dereceye kadar düşebiliyor ve yalnızca on dakika içinde donma riski başladığından halk nadiren dışarı çıkıyor. Arabalar bu dondurucu koşullarda yeniden çalıştırılması neredeyse imkansız olduğu için saatlerce çalışır halde bırakılıyor. Ortalama kış sıcaklığı eksi yirmi beş derece civarında seyrediyor. Bu da kat kat ağır giysiler giymeyi zorunlu kılıyor. İnsanlar sadece dışarı çıkmak için on kilodan fazla yalıtım malzemesi giyiyor. Açıkta kalan tek yer gözler oluyor ve onları bile dikkatlice korumak gerekiyor. Yakutsk, vejeteryanlar için pek de uygun bir yer değil. Taze ürünler bulmak oldukça zor. Et ise temel besin kaynağı. Hatta cep telefonları bile açık havada birkaç dakika içinde kapanıyor. Bu acımasız soğuğa rağmen şehir neredeyse üç yüz bin kişilik nüfusuyla bu buzlu sınırda yaşamaya adapte olmuş durumda. Daha fazla kaliteli ve ilginç içerik için beni takip edin.